Fransa Cumhurbaşkanı Francois Hollande 3 günlük Orta Doğu turuna Kudüs'teki Yahudi soykırımını anma müzesini ziyaret ederek başladı. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ile burada bir basın toplantısı düzenleyen Hollande, İran'la Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin daimi üyeleri ve Almanya arasında sürdürülen Cenevre görüşmelerine ilişkin açıklamalarda bulundu. Fransa Cumhurbaşkanı, İran'ın nükleer silah yapımından vazgeçtiğinden kesin emin olmadıkça bu ülkeye yönelik yaptırımlar sürecek şeklinde konuştu.
Sont incontestables.
Görüşmelerde bir ilerleme kaydedildiği muhakkak. Fakat tatmin edici görünmüyor ki Fransa bu yüzden müzakerelerde böyle bir tutum sergiliyor.
Nous avons posé des exigences.
Bu koşullar bütün katılımcılar için geçerliliğini korumaya devam edecek.
Ces exigences continueront à demeurer.
Tel Aviv yönetimi Tahran'a yönelik yaptırımların gevşetilmesine karşı. Fransa'nın bu konuda desteğini alan İsrail Başbakanı Netanyahu, çarşamba günü Moskova'ya giderek Rus lider Vladimir Putin'i de iknaya çabalayacak. Aynı gün 5+1 ülkelerinin İran'la nükleer pazarlığının 3. turu başlayacak. Bu arada François Hollande'ın bugün Batı Şeria'ya geçerek Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas'la Orta Doğu barış sürecini görüşmesi bekleniyor.